Güney Avrupa ve Batı Asya'da doğal olarak yetişen kuş üzümü, Türkiye'nin özellikle Ege bölgesinde görülmektedir. A, B1, B2 ve C vitaminleri ve çeşitli mineralleri taşımaktadır. Damar direncini artırdığından genelde damar hastalıklarının tedavisinde kullanılmaktadır. Bağırsakları yumuşatma ve toksinlerden arındırma etkisi vardır. Metabolizmayı özellikle sindirim sistemi ve karaciğeri destekler. Balgam sökücü ve mukoza tahrişlerini giderici etkileri de vardır.